Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz bana eşlik ediyor. Mehmet Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Az önce borsaya ilişkin pek çok görüş getirmeye çalıştık ekranımıza, hem dergimizden hem de yine konuklarımızdan. Hemen borsayla başlayalım bu sabah isterseniz sohbetimize. Sürükleyici hikayemiz ne olabilir? İçinde sıkışıp kaldığımız bandı nasıl kıracağız?
Günaydın Zeynep. Öncelikle borsa gerçekten keyifsiz bir trend içinde. Hatta birçok yatırımcı havlu atmaya başladı. Fonlardan çıkışlar var, hisse fonlardan. Bu genellikle bir dibin işaretçisidir. Onu bir 25-30 yıllık deneyimimle söylemek istiyorum. Peki borsayı ne canlandırabilir? Öncelikle faiz düşüşü. Yani faizlerin bir düşmeye başlaması lazım. Merkez Bankası'nın ne yapacağı bekleniyor Haziran, 19 Haziran'da. Muhtemelen 19 Haziran'da düşüremeyecek. Öyle gözüküyor. Fakat Temmuz'da büyük ihtimalle düşürmeye başlayacak. Yani önümüzde işte Mayıs ayı bitti gibi şimdi. Haziran, Temmuz, 1,5 aylık bir bekleme süresi var. Genelde borsa bunu önceden haber hisseder ve iskonto etmeye başlar. Yani ona göre trend oluşur. Ben 19 Haziran'daki Merkez Bankası toplantısının akabinde yapılacak açıklamanın bir sonraki toplantıda faiz indirimi haberini bir miktar vermesini bekliyorum. Oradan itibaren hareket canlanma başlar diye düşünüyorum.
Şimdi bir yandan da tabii notla ilgili herhangi bir beklenti içinde olmak lazım mı? Sayın Cumhurbaşkanı'nın Amerika seyahatinde bir Trump görüşmesi olur mu? İşte CAATSA yaptırımlarına ilişkin bir ilerleme kaydedilir mi? Bununla ilgili beklentileri de piyasa fiyatlamak isteyebilir diye az önce Üzeyir Doğan'dan görüşler verdik. Not tarafında ise bir beklenti kalmadığını söylemişti. Sizin işte siyaset cephesinde ve faiz dışı farklı dinamiklerde bu anlamda böyle takvime çıpaladığınız beklentiler var mı Mehmet Bey?
Ya ülkenin kredi notu artışı iyi haber olmakla birlikte ben borsaya direkt bir etkisi olmasını beklemiyorum. Yani olabilir. Örneğin işte geçen hafta içinde dündü galiba, ya cuma ya dün TAV'ın bir şirketimizin kredi notunun arttığı haberi geldi. Bu gerçekten mutluluk verici. Yani Türkiye'ye dair uluslararası değerlendirmenin bir şirket bazında bile olsa olumlu yönde gitmesi önemli bir gelişme. Ülke bazında ise daha önemli faktörler var. Yani sadece sayısal faktörler değil, bir takım kalitatif dediğimiz işte yargı sisteminden tut da yönetim sistemine kadar pek çok şeyin dikkate alındığı, buna kurumsal kapasite der Kredi derecelendirme kuruluşları. Yani kurumsal kapasitenin olumlu yönde gittiğine dair birkaç örnekte vermesi gerekiyor Türkiye'nin ki şu ana kadar öyle bir örnek maalesef görmedik. Ben ciddi bir kredi notu artışının ancak kurumsal kapasiteye dair bir takım reformlar veya uygulamada iyileşmeler sağlandıktan sonra gelebileceğini düşünüyorum.
Az önce faizden bahsettiğimiz için hemen biraz oraya daha girizgah yapalım istiyorum Mehmet Bey. Çünkü Haziran'da faiz iner mi inmez mi noktasında sanmıyorum dediniz. Acaba faiz koridorunda bir normalleşme beklentiniz var mı? Artı eksi 150 baz puan gibi bir yere mesela Haziran ayında faiz koridoru gelir mi sizce?
Ya o olabilir, evet. Yani politika faizi 46'da kalmak şartıyla işte üst noktasını 49'dan hani belki 48'e indirip bir işaret verebilir bir miktar. Çünkü enflasyonda da iyileşme başladığını düşünüyorum. Bir örnek, bir kanıt olarak bahsetmek istiyorum. Sevgili Hakan Kara hocamızın bir sunumuna katılmıştım. Orada şirket stoklarının ciddi şekilde azalmaya başladığını gösteren bir grafiği vardı. Bu da şu demek, şirketler artık fiyatlar artacak beklentisiyle fazla stok tutmuyorlar. Hatta stokları bir an önce eritiyorlar. Çünkü parayı stoğa bağlamaktansa faize bağlamak şu anda daha karlı. Bu da enflasyonun aslında belinin kırıldığına dair farklı bir kanıt olarak Hakan Hoca gösterdi. Ben de paylaşmak istiyorum çünkü gerçekten bu tür reel piyasadan örneklere, somut kanıtlara ihtiyaç var. Bizler tabii fiyatları takip ediyoruz ama enflasyon fiyatların artış hızı olduğu gerçeğini bazen kaçırıyoruz. Yani hayat pahalılığı tabii ki yüksek, fiyatlar çok yüksek. Bunu enflasyon gibi algılıyoruz ve enflasyon çok yüksek söylemiyle karşılaşıyoruz ama aslında enflasyon fiyatlardaki artış hızıdır. Yani onun birinci türevidir.
Hı hı.
Bunu anlamak ve kavramak için biraz hesap kitap, biraz da böyle mühendis yaklaşımıyla bakmak gerekiyor. Ben de fiyatları yakından takip eden birisiyim. Eğitim olarak da mühendis eğitimi görmüş birisiyim. Fiyatlardaki artış hızını biraz ölçmeye çalışıyorum ve restoranlardan en azından fiyatların en fazla arttığı sektörlerden biriydi. Orada fiyat artış hızında bir miktar yavaşlama olduğunu ben anekdot olarak gözlemliyorum açıkçası. Fakat diğer taraftan enflasyondaki en önemli sorun kira ve eğitim ücretleri.
Hı hı.
Kiralarda Bir azalma var ama hala yeterli bir azalma yok. Çünkü yeterince ev, konut stoğunda, arzında bir rahatlama olmadı. Eğitimde ise üniversite fiyatlarını ben de bir veli olarak merakla bekliyorum. Yani son yıllarda o kadar arttırdılar ki üniversite fiyatlarını özel üniversiteler. Adeta fiyatlar Avrupa'yı geçti, Amerika ile yarışır hale geldi. Zannediyorum bu sene enflasyon, beklenen enflasyon %30-35 dersek ama geçtiğimiz yıl enflasyonu ortalaması %40-50 dersek ikisinin ortası bir yerde %40 civarı arttırmalarını bekliyorum. En önemli şey hizmet sektöründe ki eğitim ve eğitim en önemli hizmet kalemlerinden biridir. Hane halkı bütçesinde çok önemli bir, çok ağır bir yükü var. Buradaki enflasyonun düşmeye başlaması ve bununla birlikte gelirlerin de artmaya başlamasıyla Türkiye'de satın alma anlamında normalleşme başlayacak. Ama bunun için henüz erken Zeynep. Yani bu sene ben öyle bir rahatlama kesinlikle beklemiyorum. Zaten şimdi Kurban Bayramı da geliyor. Orada kurbanlık fiyatları ile ilgili son fiyatlara bakıyordum. Hane halkı bütçesini gerçekten zorlayacak bir Kurban Bayramı yaşayacak Türkiye. Önümüzdeki yıllarda inşallah zannediyorum gelirlerin daha iyi artması, fiyat artışlarının da durulmasıyla hane halkı bütçesi bir miktar rahatlama yaşayabilir ama ben bu sene böyle bir rahatlama beklemiyorum açıkçası.
Şimdi siz de söylediniz hani yatılı okulda okudum dediniz, zaten sosyal medyada paylaşmışsınız hani sabah etüdü saatinde yayında buluşalım diye. Gerçekten de öyle, hani etüt deyince hani çalışma demek, etüt dolayısıyla biz de çalışmaya devam edelim. Şimdi şeyi soracağım size Mehmet Bey, az önce bahsettiğimiz faiz konusuna bir kez daha dönecek olursak Merkez Bankası'nın rezervleri acaba faiz indirmesine uygun bir seviyede mi? Yatırımcı bir yandan da burayı takip ediyor. Hani sadece işte dezenflasyon sürecinde neredeyiz, işte yıllık baz etkisiyle enflasyon nerede, buralara bakmıyor sadece. Aynı zamanda merkezin tabii 19 Mart sonrasında eriyen rezervleri ne kadar yerine koyabildiğine ve burada hani aklında işte sihirli bir kur seviyesi veya rezerv seviyesi olup olmadığına da bakıyor faiz indirimi beklentisi oluşturmadan önce. Size göre rezervlerde biz faiz indirimine elverişli bir noktaya ne zaman geliriz? Şu anda rezerv seviyesi bir faiz indirimi için zemin oluşturabilecek noktada mı sizce?
Ya açıkçası Türkiye'nin bir rezerv problemi olduğunu ben düşünmüyorum. Tabii rezervlerde çok ciddi dalgalanma var. Bu da takip edenleri tedirgin ediyor. Ama ben profesyonel bir yatırımcı olarak Türkiye'nin rezerv seviyesinden Çok endişe etmem. Yani Türkiye açık bir ekonomi. Turizmde dün bakıyordum. Yani dünyanın en fazla turist alan ülkeleri sıralaması saymak da istiyorum. Ben merak ederim böyle şeyleri. İşte Fransa birinci sırada, İtalya ikinci sırada, sonra Çin ve Amerika var ama onları saymıyorum. Onlar kendi zaten büyük ülkeler. Onları atlayalım. Hemen akabinde Türkiye geliyor. 50 milyon turist ki Meksika'nın, Tayland'ın çok önemli turizm ülkelerinin önündeyiz. Ben böyle bir ülkede bir rezerv krizi açıkçası olacağını zannetmiyorum. Yeter ki son 10 yılda yapılan çok sıra dışı ekonomi deneyleri yapılmasın. Tabii ki çok ciddi şoklar yiyor ekonomi. Yani Mart şoku, daha önce Ağbal şoku derken artık şoklar da istisna olmaktan çıktı, bir kural haline geldi. O yüzden zaten enflasyon bence yeterince hızlı düşmüyor ve hayat pahalılığı sorunu çözülemiyor. Tekrar dönersek bence rezervden ziyade Zeynep, döviz kuru politikası sorunu var ülkenin. Yani enflasyonu düşürmek için başka çaresi kalmadı.
Hı hı.
Döviz kurunu kontrollü götürüyor. Şimdi benim katıldığım sunumlar ki Hakan Bey'in sunumu biriydi. Dün işte Goldman Sachs'tı galiba. Yıl sonu dolar kuru tahminini 42'den 45'e çıkartmış.
Ben de onu soracaktım size.
Çünkü gördüğüm şu, Hakan Bey de şunu söyledi.
Evet.
Bundan sonra reel değerlenme daha az olacak. Yani döviz kuru artışı daha enflasyona paralel bekliyorum gibi bir paylaşım oldu önümüzdeki bir sene zarfında. Zannediyorum yılın ikinci yarısında aylık enflasyon temposunun %2'nin altına düşmesiyle bu paralellik sağlanacak. Yoksa Türkiye gerçekten döviz bazında çok pahalı bir yere haline geliyor. Yine okul ücretlerinden örnek vereceğim. Çünkü gerçekten gözlemliyorum ve akıllara zarar bir durum var. Yani Koç özel üniversite fiyatları 3 sene önce dolara çevirdiğimde 20 bin dolar eden özel üniversite fiyatı geçen sene 33 bin dolara çıktı.
Evet.
Ben TL tabii ama ben dolara çevirerek söylüyorum. Bu senede yaklaşık 40 bin dolar olacak. 40 bin dolar zaten.
Anaokulu fiyatları da orada bu arada Mehmet Bey, onu da söylemek isterim hemen. Yani Türkiye'de özel okulda anaokulu, işte ilkokul 1, 5. sınıf, 9. sınıf gibi geçiş sınıfları da yine bu dediğiniz kategorinin altına düşüyor maalesef.
Evet, o dediğiniz fiyatlar da üniversite fiyatlarıyla yarışır ve dolara çevirdiğinde 40 bin dolar gibi bir fiyat. Amerika'da üniversite fiyatı 40 bin dolar zaten. Avrupa'da 20 bin euro. Yani bu fiyat seviyeleri Türkiye açısından gerçekçi değil. Ekonomide son 5 yıl yaşadığımız enflasyon Azdı yani resmen. Bu enflasyonun azması sonucu bütün dengeler yerinden oynadı. Fiyatlar bunun en somut göstergesi. Bunların tekrar yerine oturması için önümüzdeki 2-3 sene hiçbir ekonomik deneye kalkışmadan ekonomi kuralının, ekonomi biliminin kurallarına saygı göstererek son derece mütevazi bir yönetim yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa faturayı vatandaş ödüyor. Yani vergiler o kadar yüksek ki. Yani harcadığımız her şeyde o kadar yüksek vergi var ki vatandaş bunları çok algılamıyor. Çünkü fiyat içinde vergi içinde kote ediliyor. Dolayısıyla verilen vergilerin de çok bir farkındalığı yok. İşte geçen 22 Mayıs Finansal Okuryazarlık Günü ilan edildi. Bence çok da güzel bir uygulama. FODER Yönetim Kurulu üyesi olarak tebrik ediyorum. Beklenmedik bir şeydi ama oldu. Biz de FODER olarak yıllardır bu cephede uğraş sergiliyoruz. Şimdi finansal okuryazarlık sadece işte yatırım yapmak, bütçe yapmak değildir. Vergi farkındalığı da bence bunun bir alt kümesi. Yani vatandaş verdiği verginin farkında olacak ve yeri geldiği zaman da bunun hesabını soracak. Hesabını sormak derken demokratik bir yolla veya hissettirerek, yani ben bunun farkındayım. Dolayısıyla bu vergilerin daha da fazla artmaması lazım şeklinde tavrını sergilemesi lazım. Yoksa yanlış bir ekonomi yönetiminin faturasını yüksek vergiler yoluyla vatandaşa ödetmenin ben hiç de tutarlı bir yol olduğunu düşünmüyorum. Bu açıdan 22 Mayıs Finansal Okuryazarlık Günü madem ki başladı ülkemizde, bunun da hakkını vermemiz lazım.
Ben de biliyorsunuz sizinle her buluştuğumuzda mutlaka sizin FODER Başkan Yardımcısı şapkanızdan da yola çıkarak bir şeyler sormak istiyorum. İşte 22 Mayıs'ı soracaktım zaten. Finansal Okuryazarlık Günü, onu da siz özetlemiş oldunuz. Çok iyi oldu. Diğer tarafta da şunu sormak istiyorum Mehmet Bey. Az önce çizdiğiniz tablo içinde tabii yatırımcı işte nereden para kazanırım fikri konusunda ilerleme sağlarken finansal okuryazarlıkta da kendini yetiştirmek durumunda kaldı. Şimdi mevcut duruma baktığımız zaman işte bileşik faiz hesaplarının eskiye kıyasla daha çok yapıldığını görüyoruz. Yatırım fonları tarafında daha çok ders çalışan bir profil olduğunu takip ediyoruz. Buradan baktığınızda dolarizasyonda sizce neredeyiz ve çizdiğiniz, öngördüğünüz tabloda bir dolarizasyon riskinin tetiklenmesi sizce söz konusu olur mu? Onu da sormak istiyorum. Çünkü mevduat faizleri aşağı gitmesin TL tarafta diye bir zorunlu karşılık değişikliği de yine hafta sonundan devreden başlıklarda izlemiş olduk. Şimdi kur hani enflasyon kadar yükselir yükselmez hikayesi giderken mevduat faizi o zaman cazip kalmak durumunda kalacak. Ne kadar bir reel faiz, ne kadarlık bir fatura bu anlamda ödemeye devam edecek sistem, onu da sorgulamak lazım herhalde. Çünkü burayı cazip bulmazsa TL sahibi o zaman dövize yönelecek.
Ya bu konuda şöyle bir itirafta bulunmak istiyorum. Ben de eskiden beri Türk halkının altın tercihine biraz böyle tepeden bakardım. Yani altın iyi bir yatırım aracı değil, vatandaş niye bunu tercih ediyor falan diye. Ama şimdi geriye dönüp baktığım zaman vatandaş gerçekten doğru tercih yapmış. Yani kendi tasarrufunu ekonomi yönetiminin hatalarına karşı korumak için tek çare altın kalmış. Döviz de bir çare ama dövize geçen oldu, altına geçen oldu. Yani perakende genel halk altına geçtiği için altına örnek vermek istiyorum. Sadece perakende de değil, yani bireysel emeklilik sisteminde en büyük varlık sınıfı %30 ile altın. Orada da 7-8 milyon vatandaşın hesabı var. Ve altın fiyatları yükseldi. Aslında son 5-10 senede alınan altınlar ilk başta bir yük yarattı ekonomiye çünkü ithal ediliyor ama şimdi Türkiye'nin bir zenginliği haline geldi. Çünkü değeri artan bir varlığa yatırım yapmış oldu vatandaş. Şimdi bu altını satıp ev, araba alanlar oluyor. Yani buna da servet etkisi deniyor. Bu açıdan halkın yatırım tercihlerini hiçbir zaman küçük görmemek gerektiğini düşünüyorum. Yani bir FODER yönetim kurulu üyesi olarak bir itiraf olarak da söylemek istiyorum. Ben de yaptım bu hatayı. Yani milyonların yaptığı tercihler genelde yanlış olmuyor. Şimdi dolarizasyon Türkiye'nin bir sorunu. Yani 95 yılında tam 30 yıl önce kariyerime başladığımda Zeynep, yine Ata Yatırım'da başlamıştım. Şu an bulunduğum kurumda. O zaman da bir dolarizasyon, bir altına kaçma sorunu vardı. Son 5 yılda geldik yine kendimizi aynı yerde bulduk. Bir girdap gibi. Burada siyasilerin de alınganlık göstermeden dürüst bir şekilde şapkayı öne koyup bir düşünmesi gerekiyor. Yani son 5 yılda ne hatalar yapıldı ki Türkiye yatırım tercihleri olarak tekrar kendini 95'li yıllara geri dönmüş buldu. Ben bunun finansal okuryazarlık günü ilan etmekle olmuyor. Bunu ilan edenlerin de bir miktar ne denir, bir kritik yapmaları gerektiğini düşünüyorum ve bunların açık bir şekilde, dürüst, ölçülü, saygılı bir şekilde tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda finans medyasına da çok önemli bir görev düşüyor. Sizler Bloomberg kanalı olarak yıllardır bu alanda hizmet veriyorsunuz. Aslında finansal okuryazarlığa da çok önemli bir katkınız var. Çok düzeyli bir yayın yapılıyor burada yaklaşık 10-15 yıldır. Sizleri de bir kadro olarak tebrik etmek isterim bu arada. Bizlere de sektör olarak, yatırım profesyonelleri olarak
Teşekkür ederiz.
Türk halkına, yani yatırım profesyonelleri sadece zenginlere hizmet etmiyor. Bizler yatırım fonlarını ve emeklilik fonlarını yöneterek aslında milyonlara hizmet ediyoruz. Bu işin de biraz daha dürüst, daha ölçülü yapılması gerekiyor. Yani son 3-5 yıldır bir miktar rayından çıkmış gibi gözüküyor. Daha spekülatif bir yer haline geldi maalesef Borsa İstanbul. Tekrar tabii borsada spekülasyon da olur. Yani onu dışlayan bir yer değil borsa ama borsanın spekülasyonun istisna olması lazım. Yani kural haline gelmesi gerekiyor. Kural olarak
Yani manipülasyona dönüşmemesi gerekiyor bir anlamda.
ona hiç dönüşmemesi gerekiyor.
Hani speküle edersiniz de manipüle etmek başka bir şey tabii.
Bir de borsada kurumsal yatırımcıların ağırlıkta olması gerekiyor Zeynep ki fiyat şeyi denir. Yani borsada fiyatların oluştuğu yerdir hisse senedi, diğer menkul fiyatları. Bunların daha sağlıklı oluşması için kurumsal yatırımcıların, yani fonların, portföy yönetim şirketlerinin daha büyük, daha derin olmaları gerekiyor. O zaman borsada halka arzlar da daha sağlıklı yapılacaktır. Bu açıdan Finansal Okuryazarlık Günü ilan edildi ya, bunun bir devamı olarak Türkiye'de kurumsal yatırımcı tabanını büyütmek, genişletmek için birkaç reforma daha ihtiyaç var. Örneğin bireysel emeklilik sistemi bu anlamda atılmış çok değerli bir adımdır.
Hı hı.
Türkiye piyasalarının derinleşmesi anlamında çok büyük bir katkısı olmuştur. Yatırımı tabana yaymıştır. 8-10 milyon insan az değil. Türkiye ölçeğinde çok büyük sayılar bunlar. Ama henüz yeterli değil. Diğer taraftan tamamlayıcı emeklilik sistemi önerildi. Bu sene sonu gelecekti ama duyduğumuza göre ertelenmiş çünkü başka öncelikler var. Bence bunun ertelenmemesi iyi olurdu. Yani tamamlayıcı emeklilik sistemiyle şirketlerin az da olsa katkı yaptığı Amerika'daki işte 401(k) sistemi denir.
Hı hı.
Bu tür bir emeklilik sisteminin de ki OKS geldi Türkiye'de çok işlemedi. Onun yerine daha iyi işleyen şirketlerin ufak bir katkı yaptığı bir sistemin başlaması çok daha iyi olur. SGK üzerindeki baskıyı da alır Zeynep. Yani orada hesap şöyle: 25 milyon çalışan 16,5 milyon emeklinin maaşını ödüyor. Yani 1,5 çalışan bir emeklinin maaşını ödüyor. Halbuki en az 3 çalışanın bir emekli maaşı ödüyor olması lazım dengeli bir sistem için. Bu sistem de sonuçta bu şekilde bir yere gitmiyor. Tıkanıyor yani. O yüzden SGK maaşları reel anlamda düştükçe düşüyor. Bu açıdan da tamamlayıcı emeklilik sisteminin devreye girerek SGK'nın üzerindeki yükü almaya başlaması gerekiyor.
Peki dolarizasyon riski var mı?
Şu an uygulanan Merkez Bankası politikaları bunu engelliyor.
Mevcut tabloda.
Umarım buradaki yönetim tarzı değişmez. Merkez Bankası yönetimini de tebrik ediyorum. Yani çok zor koşullarda görevi devraldılar ve çok zor koşullarda bu işi yapmaya çalışıyorlar. Şu an için şartların bu şartlar dahilinde fena bir performans göstermiyorlar. Yani Merkez Bankası doğru şeyi yaptıkça ben dolarizasyon riskinin önüne geçilebileceğini düşünüyorum ama bir siyasi şoku daha kaldırmaz piyasa. Yani son Mart şokundan sonra öyle bir noktaya geldi ki ben borsa yatırımcısından görüyorum. Yani bu ülkenin borsasına yatırım yapılmaz şikayetini ben çok fazla duyuyorum ki 90'lı yıllarda da duyardım. Dolarizasyonda da benzer bir konu var. Yani şu an sadece faiz yüksek olduğu için parayı TL'de tutan bir kesim var. O faiz düşürülürse, eğer güven yoksa, yeni siyasi şok riskleri varsa o para hemen dolara veya altına kaçar. O yüzden şu an için hem reel faizin pozitif bir seviyede götürülmesi gerekiyor, hem de güvenin tekrar ciddi şekilde tazelenmesi gerekiyor.
Son bir not Mehmet Bey, yurt dışında konuşalım çünkü özellikle dergimizde de vardı. Artık yatırımcı radarına yurt dışını daha çok alıyor diye. Bu tarafa döndüğümüzde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde diyor ki Trump'ın dengesizlikleri, öngörülemez politikaları doların faydalandığı ayrıcalıkları Euro'ya sunabilir. Böyle bir fırsat penceresi açıldı karşımızda diyor. Parite ile ilgili düşünceleriniz, doların mevcut rezerv para statüsüyle ilgili düşünceleriniz neler? Onu da sorarak sohbetimizi noktalayayım.
Ya global tarafta biz kendi portföy önerimizde evet, yani bir %10 global menkul kıymetleri ayırıyoruz. Para birimi olarak evet, dolar zayıflamaya devam edecek. Trump'ın yaptığı ekonomik deneylerden dolayı o da ekonomik deneyler yapıyor. Ama çabuk geri adım atıyor, onu da tespit etmek lazım. Dolar zayıfladıkça Euro biraz ön plana çıkıyor ikinci büyük para birimi olarak. Ama ben İngiliz sterlini, pound'un da bir şansı olduğunu düşünüyorum. Çünkü İngiltere ekonomisi tamam Brexit'ten sonra çok geride kaldı ama sonuçta sermayenin aktığı, park edildiği önemli bir kanuni yer, jurisdiction denir. Dolayısıyla İngiltere'nin bu hengameden sürpriz bir kazanan olabileceğini düşünüyorum. Yani finans okuryazarlıkta sepet yapın önerisi vardır ya Zeynep, çeşitlendirme.
Evet, evet.
O anlamda döviziniz sadece dolar olmasın, yanına euro ve pound da koymakta fayda var. Onun dışında tabii altının da belli bir rolü var. Biz portföyde %20 altın öneriyoruz şu anda.
Altında da hedefler yukarı revize ediliyor. Dolayısıyla bir miktar altın portföyde, ki biz %20 öneriyoruz, bulundurulabilir. Altını da ben alternatif bir para birimi, yani dolara alternatif bir para birimi olarak portföylerde pound ve euro ile birlikte bulundurulabileceğini düşünüyorum.
Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz, çok teşekkür ederiz bu sabah bize ayırdığınız değerli vakit, paylaştığınız değerli görüşler için.